Su savaşı yapacağız ya kanka, kendime kale yapıyorum. Ulan Berkecan, istediğin kadar kale yap oğlum, ben seni su savaşında yenerim. Göreceğiz kanka, bakalım kim kimi yenecek. Ya Diloş'cum sen şu topu niye düzgün atamıyorsun? Ya bir türlü alışamadım çünkü, sen nasıl atıyorsun ki? Kızım bak, şu topu şuraya yerleştiriyorsun, tamam mı? Tamam. Heh, sonra geleceksin bilek hareketiyle, bak dikkatli ol, bilek hareketiyle böyle fırlatacaksın. Anladım Hiranur, bilek hareketi diyorsun. Evet kızım, hiç badminton'da mı oynamadın ya? Yok Hiranur, oynamadım da biz bu oyuna devam edelim hadi. Ulan oğlum ne yapıyorsun? Pardon kanka, orada olduğunu görmemişim. Neyse atla kaleye de alayım hep adını Berkecan. O biraz zor kanka çünkü bak bende ne var. Lan o ne öyle? Oyuncak kılıç mı getirdin yanında? <laughs> Hayır kanka, bu yalnızca bir kılıç değil, bu benim gizli silahım. Lan yoksa? Evet kanka, bu bir su atar. <laughs> Sen görürsün lan. Gelmiyor ki, gelmiyor ki. Ay Diloşkom yok, senle bu oyun oynanmaz ya. Of Hiranur, ben de çok bayılmadım zaten bu oyuna. İyi tamam, gel güreşelim o.
Çok sıcak. Yanıyorum Sudenaz. Şu pervaneyi bize de çevir ya.
Üzgünüm tatlım. Bundan sadece bir tane var. Siz onlarla idare edin. İdare edilebilecek gibi mi canım? Hava tam 41 derece. Ya gerçekten her gün daha da sıcaklaşıyor. Ayrıca annem her an gelebilir. Çok zamanımız kalmadı.
Of, keşke Sudenaz'ın annesi de çalışıyor olsaydı. En azından onların evinde buluşurduk. Onda klima vardı.
Unuttun mu? Uzay bölümünden sonra ailelerimiz görüşmeyi yasakladı. Biz de böyle gizli gizli Mine'nin annesi dışarı çıktıkça bu verandada buluşmak zorunda kalıyoruz. Ay çok sıcak ya.
Öyle de olmuyor ama ya. Aklımda bir fikir var. Babamlar soğuk hava deposu üretimi yapıyor. Şu içerisinde donmuş yemek olanlardan mı? Aynen öyle. Dışarısı ister 40 ister 50 derece olsun. Bu depoların içi her zaman buz gibi olur.
Bir de içini istediğimiz gibi dizayn etsek harika bir fikir. Kütüphane yapalım.
Ne kütüphanesi ya? Dondurma odası yapmalıyız.
Ay saçmalamayın ya. Sinema odası yapmalıyız.
Tamam, ona karar veririz ama şu anda daha büyük bir sorun.